Herkese merhaba. Bu hafta makyaj yapacağız hep beraber. Üniversitedeyken yıllar yıllar önce makyaj yapmayı çok seviyordum. Bu arada hala makyaj yapmayı çok seviyorum. Ama bizim zamanımızda daha fazla makyaj yapılır, daha gözler ön planda olurdu. Şimdi yeni trend, makyaj yapıyoruz ama yok gibi görünen bir makyaj yapıyoruz. Bugün ben de çok basit eyeliner nasıl çekilir, rimel nasıl sürülür, yüzünüzde makyaj var ama yok gibi görünen bir makyaj yapacağım bugün. Ben bunu nasıl yapıyorum size anlatacağım. Birkaç tane ürün kullanacağım. Tam bu zamanlar kullanabileceğiniz ürünler olacak bahsedeceğim ürünler. O zaman daha fazla konuşmak yerine başlayalım. Öncelikle telefonun ekranından faydalanacağım. Makyajı telefonun ekranına bakarak yapacağım. Çünkü bu taraftan çekim yapıyorum. Aynam maalesef küçük el aynam yok. İçerideki odanın ışığı da şu an için çok uygun olmadığından ben muhtemelen biraz daha bu tarafa bakacağım. İlk başta yüzümüz tamamen temiz olması gerekiyor. Bir adet tokayla saçımızı topluyoruz. Bu arada bilmiyorum, diğer videolarımı izleyenler varsa şöyle biraz daha yakından göstereyim. Geçen gün saçlarımın diplerini boyadık. Daha doğrusu eşim boyadı. Çağlar sağ olsun. Bence gayet başarılı oldu. Kuaföre gitmiş gibi oldu. Öyle buradan da teşekkür ediyorum. Evet, başlayalım. Şimdi ilk ürünüm Essence'in Waterproof Eyeliner. Bu ürün hayat kurtarıcısı. Denize giriyorsunuz, havuza giriyorsunuz, terliyorsunuz, yüzünüzü yıkıyorsunuz. Asla akmıyor. Asla çıkmıyor. Ya benim herhalde yakınımda olan bütün arkadaşlarım, ailem, eşim, dostum, herkes, herkes bunu kullanıyor. Ve yaklaşık 25 lira falan diye hatırlıyorum. Şöyle uzun bir çizgisi var. O yüzden çok rahat ve kolay sürülüyor. Önemli olan şuradan biraz destek alarak ince bir çizgi yapacağım. Çok çok ince. Doğal olmasını istiyorsanız çok ince çekiyor olmanız gerekiyor. Telefona bakarak <laughs> çekemiyordu. Olsun, şimdi düzelteceğim ben onları. Ve biraz tutmam gerekiyor. Telefona bakarak yaptığım için lütfen hatalarımı yüzüme vurmayın.
Gerçekten hani ben şu anda telefona baktığım için zorlanıyorum birazcık ama yani şu ucuyla sürmek o kadar kolay ki. Bunun markası Essence. Gratis'te, Watsons'ta ve daha birçok yerde bulabilirsiniz. Rossmann'da falan da. Ürünlerin isimlerini söylerken bazen yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Çünkü bazen dilim dönmüyor gerçekten. O yüzden mazur görün. Hatalı ve yanlış söylüyor olabilirim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Duymazdan gelin, olur mu? Ne konuştu, bir eyeliner çekmedi. Bence gayet havalı oldu. Evet. Bu arada saçımı topladım. Makyaj yaptıktan sonra saçımı açınca sanki ayrıca bir havalı, ayrıca bir güzel oluyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden makyaj yaparken saçımı toplamayı tercih ediyorum. Eyelinerımızı çektik. Şimdi geçelim rujumuza. İlk başta aslında yüzümüzü nemlendirmemiz gerekiyordu. Ben heyecandan onu unuttum. O yüzden neyse eyeliner'ı sürmüş olalım. Hemen en başa dönüyormuşuz gibi yapıyoruz. Bazen video çekerken böyle şeyler olabiliyor. Şimdi ben eyeliner'ımı çıkarıp gelip sıfırdan yapmak istemiyorum. O yüzden zaten eyeliner'ımın olduğu yerlere krem sürmeyeceğim. Ve önce yüzümüzü mutlaka nemlendirmemiz gerekiyor. Bu birinci kural. O yüzden göz altıma krem sürüyorum. Gözaltı kremi. Çok güzel nemlendiriyor. Clinique'in All About Eyes. Evet, doğru söyledim. Pamuk gibi yapıyor. Sonra yine Clinique'in bir ürünü olan nemlendirici. İsmini söylemek zor geldi. Komik çıkacakmış gibi düşündüğüm için söylemedim ama hadi söyleyeyim. <laughs> Söyleyemiyorum. Moisture Surge. Moisture Surge. Öyle bir şey. <laughs> Kendimce eğleniyorum şu anda. 72 saat nemlendirdiği söyleniyor. Bence 72 saat değil. Bir gün nemli kalıyor. Akşam yatarken de mutlaka sürüyorum. Ya da makyajımı çıkardıktan sonra. Ah, her yere. Ne yapalım? Her şeyi güzel söyleyecek değiliz ya. Yani çıkmıyor. Ben normalde geçen kahve yaparken de bu dalgona kahvesi yaptım. Normalde ben kahve diyemiyorum. Kahve diyorum. O F gibi çıkıyor. O videoyu çekerken yani hani 3 dakikada bir kahve demem gerekti. Ve o kahveleri demek benim için çok zor, çok yorucu. Neyse işte böyle arada bazı şeyleri söyleyemeyebiliyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi rujumuzu sürüyoruz. Ah, bu ruj var ya, harika. Yani yıllardan beri bunu kullanıyorum. İlk önce sileyim.
Arada da kameraya bakıyorum. Evet. Bu ruju sür, zaten olay bitiyor. Bu ruj Lipfinity Max Factor'ün 600 numarası. Mat kahverengi tonunda. Gene bir kahve çıktı orada. Onları söylerken dikkat ediyorum kahve demeye. Sürüyorsunuz. Bütün gün boyunca asla çıkmıyor. Yemek yedikten sonra çıkmıyor. Ağzınızı sabunladıktan sonra çıkmıyor. Yine denize, suya girdiğiniz takdirde çıkmıyor. Bu inanılmaz kalıcı bir ruj. Çok ruj kullandım. Hep bunun gibi kalıcı olan rujları hani bulmaya, denemeye çalıştım. Gerçekten özellikle bu markanın içerisinde de bu 600 numara bu kadar kalıcı. Diğer ürünlerini, numaralarını da kullanıyorum. Bilmiyorum neden ama 600 numara asla çıkmıyor. İlk önce sürdükten sonra kurumasını bekliyoruz. Kuruyunca olay tamam, çıkmıyor. Şimdi rimel sürelim. Ben de böyle karışık yani, hani dudağıma ilk önce ruju sürüyorum. Sonra eyeliner'ı ya da önce sürüyorum. Öyle bir hani sıralamam yok. Fondöten kullanmıyorum. Bence kimse kullanmasın ya. Herkesin cildi çok güzel. Yani çok ciddi probleminiz yoksa cildinizde, hani böyle ne bileyim çok gözenekli, çok sivilceli bir cildiniz yoksa gerek yok bence kullanmaya fondöten. Yazık cildimizi konuşayım. Şu an çekim yapıyorum. Ne oldu? Ne diyecektin?
Makyaj videosu mu çekiyorsun?
Makyaj videosu çekiyorum. <laughs> Nasıl? Bu arada benim kirpiklerim uzun ama düzler. Aşağıya doğru bakıyorlar. O yüzden rimel sürdüğümde çok belirgin oluyorlar. Ya, kendim beğenmiş olmak için inanın söylemiyorum. Ben bile inanamıyorum çünkü rimel sürünce wow diyorum, ne kadar güzel oluyorlar. Kendinizi beğenmek önemli tabii. Kameraya yakın olunca biraz daha samimi olduk gibi hissettiğim için bugün böyle biraz şebeklikler falan. Ya da video karşısında konuşmaya alışıyorum, o da olabilir. Zor. Gerçekten videonun karşısında konuşmak, yani kameranın karşısında konuşmak gerçekten çok zor.
Ama bir süre sonra alışacağımı biliyorum. <laughs> Çünkü şu an artık alışmaya başladım gibi, baksanıza bıdır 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 bir şeyler söylüyorum. Aslında böyle bıdır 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 hep bir şeyler söylüyorum. Mesela şunu şey yapacağım. Bakın kirpiklerim nasıl uzun. <laughs> Kendinizi beğenin gerçekten. Bu ara en çok ihtiyacımız olan şey o. Kendimizi iyi hissetmek, beğenmek. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Bu mavi renk. Suda çıkmayan bir ürün. Bu da Essence'ın bir ürünü. Bu rimel de gerçekten suya girdiğinizde asla çıkmıyor. Çıkartırken böyle pamuğu yüzünüze sürdüğünüzde çıkarıcı losyonuyla böyle buraları siyah oluyor, dağılıyor. Böyle yani makyajı tekrar yüzüme yediriyormuşum, dağıtıyormuşum gibi his oluyor. Ben onu sevmiyorum ve bu rimelde o asla olmuyor. Çıkartırken de hatta video çekeyim. Size de demek istediğimi göstermiş olurum. Evet aslında yani makyaj var ama yok gibi bir şey oldu şu anda. Gayet güzel görünüyor, ben öyle düşünüyorum şu an. Kendimi de makyajsız başlayıp böyle makyaj görünce bir beğendim yani. Şimdi de saçımı açınca görün siz. Wow. Gözaltı kapatıcısı kullanacağım şu anda. Gerek yok ama ben gözaltı kapatıcısı kullanmayı seviyorum. Daha bir aydınlık veriyor. Bu ürün Kryolan'ın ürünü. Kryolan. İşte söyleyemiyorum. Yani hani olmuyor. Ama yapacak bir şey yok. Bence siz beni anlıyorsunuz ne olduğunu, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bu arada açıklama kısmında bütün ürünlerin linklerini size kolaylık olsun diye ekleyeceğim. İsimlerini yazacağım, linklerini koyacağım. Bu ürün gerçekten muhteşem kapatma özelliğine sahip. Hatta mesela atıyorum şuralarda sivilceler falan varsa onun üzerine bile nokta şeklinde sürüp devam edebilirsiniz makyaj yapmaya. Bu arada ben gözümün altına süreyim. Sürerken de konuşabilirim. Böyle çok parmağımın... Ha, evet. Ne konuştum? <laughs> Şöyle parmağımla devamlı sürüyorum. Asla süngerim falan yok. Böyle makyaj eşyalarım çok değil. Az. Ben bu gözaltı kapatıcısını birazcık da şöyle kaşımın altına şuralara sürüyorum. Neden mi? Bilmiyorum. Oraları aydınlatınca daha böyle güzel oluyormuş gibi oluyor. Bu arada biraz sonra allık sürerken allığı da buraya süreceğim. Yani yaptığımı kapatıyor gibi oluyorum ama yine de ya nasıl güzel oluyor, nasıl güzel oluyor. Görüyor musunuz? Siz de umarım beğeniyorsunuzdur. Tam allığa geçeceğim. Telefona bakarak yapıyordum. Telefonun şarjı bitti. Ben de iPad'e geçtim. O yüzden görüntü birazcık değişmiş olabilir. Aynı görüntüyü, aynı noktayı seçmeye çalıştım. Allık olarak Bahama Mama Balm'ın ürününü kullanıyorum. Aslında ben beyaz tenliyim. Bu benim tenim için biraz koyu. Ama az sürüyorum ve dağıtıyorum. Bu hafif rengi seviyorum. Şöyle zaten nasıl ne kadar çok kullandığımı görebilirsiniz.
Allık fırçamı aldıktan sonra mutlaka bu şekilde fazlalığını alıyorum. Birazcık buraya. Ne kadar koyu oluyor. Birazcık buraya. Onları yok edeceğim biraz daha. Sonra birazcık burnuma. Birazcık buralara. Sonra şöyle şöyle her yerimi çok hafif hafif. Zaten üzerinde kalmamış oluyor. Biraz önce dediğim gibi buraya, buraya. Bütün yüzümü şöyle şuralara yayıyorum. Onu yok ediyorum. Burayı da yok ediyorum. Boya badana. Böylelikle rengi eşitlemiş oluyorum. Yani bence öyle oluyor. <laughs> Sonra bir de elimle bir güzel dağıtıyorum. Fazlalıklarını alıyorum şöyle. Yani yok ediyorum aslında. <laughs> Ama bence yeterli oluyor. Evet, makyajımız bitti. Nemlendiricimizi sürdük, eyelinerımızı sürdük, rimelimizi sürdük, rujumuzu sürdük, allığımızı sürdük. Daha ne yapalım? Gördüğünüz gibi aslında makyaj var. Ama baktığınızda öyle böyle buram buram makyaj yok. Bence bunun en büyük etkisinden biri fondöten olmadığı için daha doğal görünüyor olabilir. Şimdi saçımızı açıyoruz. Geldik en sevdiğim ana. Sanki makyaj yaptıktan sonra saçımızı açınca çok havalı oluyor. Öyle değil mi? Size de öyle gelmedi mi? Ya da ben öyle hissediyorum. Saçı bir anda açınca böyle makyaj. Wow, havalı. Sonra şöyle kulağımızın arkasına alalım saçımızı. Ben böyle yapmayı çok seviyorum. Ondan sonra biraz da güzellik olsun diye bir tane küpe takıyorsunuz. İşte bu kadar. <laughs> Bence çok güzel oldu. Doğal, alımlı, havalı, şık, sade, her şey var. Kendinizi mutlu etmek istiyorsanız sadece bir 5 dakika şöyle azıcık rimel, azıcık eyeliner sürerek mutlu edebilirsiniz. Ben mutlu oldum. <laughs> Umarım yaptığım makyajı beğenmişsinizdir. Akşam çıkartırken hangi ürünleri kullanıyorum, makyajımı nasıl çıkartıyorum onu göstereceğim. Gözüme sürdüğüm rimel, eyeliner, rujum kalıcı özellikte olduğu için en sevdiğim göz çıkarma losyonunu sizlerle paylaşacağım. Ne kadar kolay çıktığını ve gerçekten dağılmadan nasıl çıktığını sizler de görün istiyorum. O yüzden şimdilik videoma ara veriyorum. Günün de videonun da sonuna geldik. Makyajımı çıkarmadan önce bütün gün bu makyajla durdum. Şöyle göstereyim. Bu makyaj asla zarar görmüyor. Çok ufak tefek zararlar görmüş olabilir. İşte dudağımın belki şu iç kısmı biraz çıkmış olabilir. Biraz daha yakından göstereyim. Bu kadar. Yani hani bu da çok normal. Yemek yedim, ağzımı sabunladım, su içtim. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Şöyle hatta ben hep bu testi yapıyorum. Öpüyorum ve yani hiçbir şey yok. Hatta şöyle hiçbir şey yok. Makyajımı losyonla temizlemeden önce bir yüzümü sabunlayacağım. Bunu da göstermek için yapacağım. Yüzümü sabunladığımda bile makyaj neredeyse çıkmıyor. Şimdi o zaman ufak ufak makyajımı temizlemeye başlayalım. Saçımızı ne yapıyoruz? Topluyoruz.
Elimi yıkadım. Yüzümü biraz ıslatıyorum. Şimdi denize girdiğinizde de bakın böyle bu ıslaklıkları sürüyorsunuz. Hiçbir şekilde zarar görmüyor. Akma falan olmuyor. Şimdi yüzümü ıslattım. Clinique'in ürünü yüz temizleme sabunu ama bu sabun bu makyajı çıkartmayacak. Ya da ne kadar çıkartacak beraber göreceğiz. Şu rujumun üstüne, makyajın üstüne şu an bilmiyorum. Belki de çıkartıyordur ama çıkartmıyor olması lazım. Çıkartsa bile en azından dağıtmıyor. Şimdi hemen yüzümü durulayacağım. Şöyle bir göstereyim. Yani şöyle bakın ne kadar çıktı. Denize girdiğinizi düşünün ya da havuza girdiğinizi düşünün. Maksimum bu kadar zarar görür. Bu makyajı çıkartabilmek için göz makyajımı ve rujumu bir Diadermine'in mavi suyu var. Onu kullanıyorum. O gerçekten pürüzsüz bir şekilde çıkartıyor. Şöyle göstereyim. Ne kadar dağılmıyor. Hiçbir şekilde makyaj buraya bile çıkmıyor. Bahsettiğim Diadermine'in mavi suyunu çalkalıyorum. Pamuğuma koyuyorum. Andaki ruju çıkartacağım. Şöyle göstereyim ne kadar rujun olduğunu ve sabunla çıkmadığını, dağılmadığını. Sıra göz makyajına. Gene pamuğumuza Diadermine'i sıktım. Nasıl dağılmadığını görmenizi istiyorum. Bakın. Hiçbir dağınıklık yok. Hem rimeli hem de eyeliner'ı çıkartıyorum şu anda. Yani şu şekilde. Ve hiçbir böyle akma, koyuluk hiçbir şey yok. Şimdi diğer gözümdekini çıkartacağım. Buna benzeyen birkaç tane daha ürün kullandım. Ama içlerinden en çok memnun kaldım. Bu Diadermine'in mavi suyu. Gerçekten çok başarılı. Hiç hem gözümü yakmıyor, hem yağlı hafif, hem de gerçekten çok kalıcı olan makyajları çıkartıyor. Etkisi çok güzel. Evet, şimdi aslında bundan sonra yüzümü sabunlamam gerekiyor. O yüzden o işlemi, sabunlama işlemini tekrar gerçekleştireceğim. Clinique sabunuyla. Yağlılık gitmesi gerek çünkü. Cilt temizliği çok önemli. Her gün mutlaka makyajı çıkartmak gerekir. Cildi derinlemesine temizlemek gerekir. Ben en azından öyle yapıyorum. Şimdi cildimize tonik süreceğiz. Daha da derinlemesine temizlemek için. Ben yine Clinique'in bu toniğini kullanıyorum. Gayet memnunum.
Şimdi son aşama nemlendiricimi süreceğim ve bitecek. Makyaj yaparken de sürmüştüm. Gözaltı kremimi sürüyorum. Yine Clinique'in ürünü. Oh, tertemiz cildi çok seviyorum. Yüz nemlendiricisini de sürüyorum. Derinlemesine temizlik işlemimiz tamamlandı. Makyajımızı da gayet güzel bir şekilde çıkarttık. O güzel kız nereye gitti şimdi? Nereye gitti? Ne güzeldi makyajı vardı. Havalı havalı duruyordu. Saçları böyle süperdi. Şimdi ne oldu? Çocuk Gökçe merhaba. <laughs> Şimdi evet, o havalı gibi olur mu tekrardan bilmiyorum ama dağılmış olan saçlarımızı açtığımızda yine bir havası. Evet. Hiç olmasa da bir havası oluyor gene saçları açınca. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradan da anlaşılacağı üzere videomuzun sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Umarım sizler de yapmış olduğum makyajı, kullanmış olduğum ürünleri beğenmişsinizdir. Tabii ki her zaman hatırlattığım gibi abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bunun gibi farklı içerikte başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.